Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl e, ekran kaydedici ile e, YouTube'a nasıl video atılır onu göstereceğim. Hemen Play Store'dan Mobizen'in ekran kaydedici yazıyorsunuz. Logosu böyle. Bu logosu olan şeyi indiriyorsunuz. İndirdiniz mi? Sonra zaten bunları falan öğretiyor. Kaydetme falan filan, kamera açma. Onlar falan öğretiyor. Sonra örnek olarak göstereyim size. Bakın mesela bunu YouTube'la paylaşmayacağım. Burada e, videonuzun başlığı. Burada açıklama. Bura, buraları boş verin. Buralar önemli değil. Sonra sağ üst, sağ üst köşede e, gönderiyorsunuz. Evet, bu kadar basit aslında. Yani bu kadar basitti. Videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.